Hareket boynumuzu düzeltiyoruz ve nefes vererek geriye düz nefesle hareketimizi tamamlıyoruz. Nefes vererek hareketi. Omuz hareketlerindeki amaç kürek kemiklerinin birbirine doğru yaklaşması. Uzattık ve kollarını nefes kemikle kürek kemikleri birbirine doğru yaklaşması. Bir daha gövde geri gidiyor. Bıraktık.
Sen varsa kanka eksiği falan toparla. Bak ayaklıyı almışlar.
İyi sağ olsun.
Gözümden kaybolma.
Kentlerin sosyal yaşam içerisinde spor bence vazgeçilmez bir alan. E, kentleşmenin, modernleşmenin temel göstergelerinden biri. Bu işin içine insanı ne kadar sokarsanız, araçlı ulaşımı, araçlı hareketi ne kadar bertaraf ederseniz aslında o kadar Avrupa'yı, o kadar modernize olmuş bir şehri e, gösteriyor oluyorsunuz. Biz de buna Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak aracılık etmeye çalışıyoruz. İşte burada bugün e, her yaştan, çeşitli gruplardan insanlarla bir araya geldik. İnşallah güzel bir etkinlik olarak gerçekleştireceğiz. Bursa'mızın her alanda olduğu gibi sağlık yaşam tarafında da, hareketlilik tarafında da öncü şehirlerden biri olduğunu göstermeye çalışacağız.